İskenderun Fatih Sultan Mehmet Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri ve öğretmenleri olarak ilk defa iki bin on dokuzda gerçekleştirdiğimiz tohum bombası projemizi daha kapsamlı ve daha coşkulu bir şekilde bu yıl yeniden gerçekleştirdik. Doğal ekosistemlerde ağaçlardan toprağa düşen tohumlar uygun ortam ve koşullarda hayat bulurlar ve ormanları oluştururlar. Biz de doğadaki bu süreçten esinlenip öğrencilerimizle birlikte yaban hayvanlarının da faydalanacağı daha yeşil ve daha yaşanabilir bir dünya için atık kağıtlardan ve kirli topraklardan yaptığımız, içerisinde öğrencilerimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin tükettikleri meyvelerden, çevrelerindeki ağaçlardan, bitkilerden elde ettikleri Akdeniz iklimine uygun çeşitli meyve çekirdekleri olan tohum bombalarını doğa severlerle birlikte Hatay genelinde yangınlardan zarar gören, özellikle ulaş-, ulaşımın zor olduğu bölgelerde doğa ile buluşturduk. Bu yıl tohum bombası projemizde bize destek veren İskenderun Yamaç Paraşütü pilotlarına, İnci Bisiklet'e, İSKFAD, İskenderun Fotoğraf ve Sinema Sanat Derneği'ne, İskenderun Enduro Motocross ekibine, İskenderun Atlı Spor Kulübü'ne, İDOK, İskenderun Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü'ne ve bu süreçte her koşulda yanımızda olan Yamaç Paraşütü Tandem Pilotu İlker Özgüven'e desteklerinden dolayı okulum, öğretmenim, öğretmenlerim ve öğrencilerim adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizler gibi doğa severler var.